Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir deney yapıyoruz. Larry ve Lowry ile kas, yani şey yapacağız. Ne bileyim, Larry ve Lowry'yi böyle hani koşturuyorlar ya, bugün bir iki tane deney deneyeceğiz. Ya bir ya iki. Hemen harita oluşturucu harita. Tek hesaplaşma. İsimsiz. Adı Lowry koşmak olsun. Ha, koş, tamam. Yanlış yazdım galiba. Ver. Hepsini sil. Hiçbir şey kalmaz. Sadece yapacağımız şu. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Ve şuraya bunu koyduk. Evet, oyuncuların başlama noktası da şöyle. Şimdi haritayı kaydık. Çıkalım. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Lady ile Lowry koş diyelim. Burada. <coughs> Bunu alalım. Lily ve Lowry. Sonra hemen bunları kapatalım ve şuradan bunu açalım. Çok güzel olacak. Abi. <laughs> Hemen şunu attık. Dur, böyle olmaz ki. O zaman şöyle yapalım. Ha. Gel dur. Şunu aç. Abicim. Gitsene başka yerde de o yani. Gitti. Bastım bakın. Hu! Ne güzel. Gidiyor. Hoo! Liri luri. At. Koş. Dur dur. Yaptık. Tamam, üstünde saksan. Şimdi bir dakika. Lori. Geç şuraya. Ha, koş.
Evet şimdi. Aa! Şimdi çakam. Her tarafta River. Nerede bir tank? Hadi atla. Ha, atla oğlum bana at. Şey de atla. Bitti. Oldu hayırlı. Şimdi ikinci deneyimiz ise ne oluyor? 5'e 5'e geliyoruz ve şu ilginç şeylere gelip Miko'yu alacağız. Tamam. Miko yok mu? Miko'yla. Hayır, yanlış. Yanlış yaptık. Bunu da kapat. Heh, şimdi girdik. Bakın hiç kimse yok be. <coughs> Buradaki deney de şu. Ben de bunu bir yerde gördüm şimdi. Dışarı çıkılıyor mu burada? Aa, aa. Dışarı çıkılıyor. Oha. Neyse. Azıcık da bari oynayak. Ha. Ha. Don't ve dum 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 dum. Su. <laughs> Bir şey diyeyim, şöyle olur mu acaba bak. Ama böyle aldım. Ah. Neyse. Bye bye.